Edirne Milletvekili ve Ziraat Mühendisi Ediz Ün, resmi gazetede yayımlanan ve Toprak Mahsulleri Ofisi'ne sıfır gümrükle arpa ve mısır ithalatı yetkisi tanıyan Cumhurbaşkanı kararını eleştirdi. Ün, kararın miktar güncellemesi olarak açıklanmasına rağmen bunun Türkiye tarımında yanlış politikaların sürdüğünün göstergesi olduğunu ifade etti. Milletvekili Ün, Türkiye'nin mısır ve arpa üretiminde son yıllarda yaşadığı dalgalanmalara dikkat çekerek, Türkiye ortalama sekiz buçuk milyon ton mısır üretmesine rağmen iki bin yirmi birde iki virgül bir milyon ton, iki bin yirmi ikide üç milyon ton, iki bin yirmi üçte bir virgül dokuz milyon ton, iki bin yirmi dörtte ise dört milyon ton mısır ithal etti. Bu yıl daha bitmeden dört virgül bir milyon tonluk ithalat yapılmış durumda. Şimdi de T M O'ya sıfır gümrükle bir milyon tonluk yeni yetki veriliyor. Bu tablo ülkemizin üretim planlamasında ciddi sorunlar olduğunu gösteriyor dedi. Arpa üretiminde de benzer bir durum yaşandığını belirten Ün, son kırk bir yılda ortalama yedi virgül altı milyon ton olan arpa üretimi bu yıl kuraklık nedeniyle altı milyon tona düştü. Buna rağmen Türkiye iki bin yirmi birde iki virgül iki milyon ton, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte birer buçuk milyon ton arpa ithal etti. iki bin yirmi dördün sonu ile iki bin yirmi beşin ilk yarısında bir milyon ton arpa ihraç edildi. Şimdi yeniden ithalat yetkisi veriliyor. Madem ithal edecektik, neden eldeki arpayı sattık ifadelerini kullandı. Ün, T M O'nun yeni bir karar değil, iki bin on dokuzdaki tarife kontenjanlarının miktar güncellemesi açıklamasına değinerek şu ifadeleri kullandı. Eğer amaç sadece yetkiyi güncellemekse neden bu yetki sürekli ihtiyaç haline geliyor? T M O, bugün ithalat gündemimiz yok diyor ama geçmişte de benzer açıklamalardan kısa süre sonra ithalat yapıldığını gördük. Sorun yetkide değil, ithalatı bir çözüm olarak gören zihniyettedir.